Yetişkinliğe adım atmış ve hayatının kontrolünü elinde tutmak isteyen genç biriysen, bunu dinlemelisin. Doğru korunma yöntemini seçmek kafa karıştırıcı olmak zorunda değil. Hadi gel, bunu basitçe açıklayalım. İlk olarak prezervatifler. Bunlara ulaşmak kolaydır. Hem hamileliğe hem de çoğu cinsel yolla bulaşan enfeksiyona karşı koruma sağlarlar ve kullanımı basittir. Sırada doğum kontrol hapları var. Bunları her gün alırsın ama unutma, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara karşı koruma sağlamazlar. Bir de rahim içi araç spiral var. Doktorun rahminize yerleştirdiği minik bir alet. Yıllarca etkili olabilir ve süper etkilidir. Daha az uğraş gerektiren bir şey mi istiyorsun? İmplantlar veya iğneler sana göre olabilir. Detaylar için doktoruna danış. Ve acil korunma yöntemini unutma. Bu her ihtimale karşı durumlar içindir. Ne seçersen seç, senin için en uygun olanı bulmak için bir sağlık uzmanıyla konuş. Güvenli cinsel ilişki tamamen kendine ve partnerine duyduğun saygıyla ilgilidir. Bilinçli kal, güvende kal.